Of canım çok sıkılıyor.
Esma, Esma sana bir sürprizim var.
Neymiş?
Tadam!
En çok istediğim kamera.
Evet. Hani geçen görmüştün, çok beğenmiştin ya o kamera.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Aha, gördüğümden daha da güzel.
Evet bak. Şuraya basınca çalışıyormuş, tamam mı?
Tamam.
Orada benim birkaç tane işim var, tamam mı? Sen buraları böyle çek.
Tamam.
Ben de birazdan gelip beraber çekeriz bir şeyler falan, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Acaba ne çeksem? Şu oyuncak bebeklerimi çekeyim bari. Burası niye karanlık ya? Aa, kamerasını açmayı unutmuşum. Ha, şimdi çekeyim. Nereye basıyorduk? Heh, şuraya basıyorduk. Evet, şimdi resmine bakalım. Bebekler nerede? Bebekler kayboldu. Yoksa bu sihirli kamera mı? O zaman başka bir şey çekeyim. Evet, şimdi şu oyuncak arabasını çekeyim. Şunu takayım. He? Aa, burası da varmış. Burası da ne ki? Ay, ışık için herhalde. Neyse, hemen oyuncak arabasını çekeyim. Ha, şimdi bunun da resmine bakalım. Eyvah, oyuncak arabası da kaybolmuş. Şimdi başka bir şey çekeyim bari. Buldum. Şimdi oyuncak kutusunu çekeyim. Eyvah! Oyuncak kutusu da kayboldu. Kesin bu sihirli kamera, kesin. Olanlara inanamıyorum.
Neye inanamıyorsun Esma?
Abla, bir poz verir misin? Seni çekmek istiyorum da.
Tabii ki veririm.
Tamam abla, şuraya geç.
Tamam veriyorum. Geldim. Böyle iyi mi?
Evet, çok iyi.
Çekiyorum. Hadi çek.
Ops. Abla burada mısın? Eyvah, ablamı da kaybettim ben. Şimdi ne yapacağım ya? Ne yapacağım şimdi ben ya? Eyvah, kamera düştü. İnşallah kırılmamıştır.
Esma, çektin mi?
Abla, o oyuncak arabam, oyuncak kutu, bebeklerim.
Ne oluyor burada ya?
Her şey nasıl geri geldi? Neyse şu kamerayı alayım bari. Aa, pilleri çıkmış. Neyse alayım. Neyse abla, sen bunu al götür. Benim canım sıkılmaz, boyama falan yaparım.
Tamam, neyse alıp götüreyim bari.
Ah.